Sabah bel ağrısıyla uyanıyorsanız, yumuşak zeminden kalkarken beliniz tutuluyorsa, gün içinde uzun süre ayakta kalmak ya da hareketsiz oturmak sizi zorluyorsa bu egzersizler tam da sizin için. Fasyayı uyandıran, omurgayı rahatlatan bu seri hareketten kaçmadan iyileşmenizi destekler. Düzenli yapıldığında ağrıyı azaltır, bedeni güçlendirir. Özellikle piyanistler, bateristler, kontrbasçılar, uzun süre oturarak çalışan ya da sürekli aynı harekete maruz kalan her meslek için birebir. Unutmayın, esnemek değil, dengelenmek iyileştirir. Ağrınız olmasa da günlük hayatınıza özellikle yerdeki bu hareketi dahil ederseniz hareket açıklığınızın arttığını fark edebileceksiniz. Bu mikro hareketlerin büyük farklarını siz de deneyimleyeceksiniz. Bu hareketi yaparken dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Omzumuz mutlaka yerde sabit olarak kalacak ve hareketi bu pozisyonda gerçekleştireceğiz. Sağ ve sol için ayrı ayrı otuz saniye boyunca tutacağız. Ben burada çok hızlı geçiyorum ama siz lütfen bütün hareketleri otuz saniye boyunca uygulayın. Uzun süre üretmek, çalışmak ve yaşamak için lütfen bedenimize her gün bakalım.